Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz PES iki bin on altı, şey PES iki bin on altı diyorum. Oynaya oynaya ağzım alışmış. PES iki bin on yedi arkadaşlar. Ee, Konami'nin resmi sitesinde, e, PES iki bin on yedi ile ilgili, e, işte açıklamalar yapıldı. Ben bunların hepsini üşenmedim, tek tek çevirdim ve bugün sizlere bu bilgiyi at-, ya bu bilgileri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar, e, bildiğiniz üzere ya hayır ya şu işlemci şeyi yazmıyordu ama onu ben dile getirmek istiyorum. PES iki bin on yedi yani PES iki bin on altıda yine işlemcisini yine Intel Core i üç yaparak FIFA'nın bayağı gerisinde kaldılar. Bu yılda artık PES iki bin on yedide de yani in-, işlemci yükseltmezlerse bence yani FIFA büyük bir üstünlükle PES'in baya baya önüne geçecek. Ee, ilk önce bunu demek istedim. Aynen, bu baya şey oldu. Yani bilmiyorum da meal var, yani meal bile atmak istiyorum da atmayacağım. <laughs> Ee, diğer olarak da bildiğiniz üzere PES iki bin on altıda dinamik hava koşulları gelmişti arkadaşlar. Yani maçın güzel bir güneşlik maçta aniden yani yağmur yağma falan o tür şeyler vardı. Ee, bu PES iki bin on yedide daha geliştirilerek aktarılacağı söylendi. Yani bunun ne kadar doğru olduğundan hiçbir fikrim yok. <clears throat> Ama resmi sitede şu an öyle yazıyor. Ee, ondan sonra, e, düşük oyuncuların yani kötü hava şartlarında yani top kontrolü, e, top sürmesi, şutları falan yani daha kötü olacakmış. Yani yüksek oyuncular nasıl desem daha iyi oynayacak yani. Bu gerçekte de böyle. Kötü oyuncular kötü oynar, yüksekler yüksek yani iyi oyun oynar. Bir de, e, hangi platformlara çıkacağını söyleyeyim. PlayStation dört, PlayStation üç, Xbox One, Xbox üç yüz altmış ve P C yani bilgisayara çıkıyor arkadaşlar. Ee, şurada da şöyle iki üç fotoğraf var. Ee, işte şöyle. Evet. Ee, yani şu an bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Bu videoyu bundan yani ha, bir de oyunun çıkış tarihi ne Eylül, on altı Eylül ya da, e, on altı Ekim iki bin on altıda oyun, e, mağazalarda yerini alacak arkadaşlar. Bu bilgilendirme videosunu çekmeyi ist-, yani bayağıdır, e, PES'in sitesini takip ediyorum. iki bin on, PES iki bin on yedi ile ilgili bir bilgi çıkacak mı diye ve çıktı.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, videoya like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.